Merhaba değerli arkadaşlar. Dersimizin konusu çizgi grafiği. Çizgi grafiği nerelerde kullanacağız? Çizgi grafiği kullanırken neye dikkat edeceğiz? Dersimizde ona bakacağız ve bir de uygulamalı tablodan çizgi grafiğini aktarma nasıl olacak ona bakacağız. Değerli arkadaşlar, hemen birinci maddemizden başlıyoruz. Diyoruz ki sürekli verilerin kullanılmasında en uygun temsil biçimi çizgi grafiğidir. Diğer maddemize bakıyoruz. Verilerin sıklıklarının çizgi ile gösterilmesidir. Önceki videomuzda hatırlayın, verilerin sıklıklarının sütun ile gösterildiğinde o sütun grafiği oluyordu. Burada ise çizgi ile gösterildiği için burada da çizgi grafiği adını alıyor. Diğer maddemize geçiyoruz. Eksenlere isim vereceğiz. Diğer maddemizde verilerimizi sıfırdan başlatacağız. Diğer maddemizde ise verilerimizi küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Değerli arkadaşlar, diğer sayfamızda bir tablomuz var. Bu tablomuzdaki verileri çizgi grafiğine aktaracağız. Bakın şurada hemen eksenlerime isim verdim. Birinci maddemiz eksenlerime isim verdim. Bakın iller dedim. Burada illerimi yazdım. Sıcaklık değerleri dedim. Sıcaklık değerlerini sıfırdan başlattım ve küçükten büyüğe doğru sıraladım. Hemen Van'dan başlıyoruz. Bakın Van kaç derece? 12 derece. 12'den Van'a doğru paralel kesikli çizgilerimi yaptıktan sonra hizasından aşağı doğru indiriyorum ve köşeyi bakın bu şekilde nokta ile işaretliyorum. Muş 6. 6'dan Muş'a paralel çizgi, kesikli çizgilerimi çiziyorum. Muş'a doğru geldikten sonra bakın aşağı doğru indiriyorum. Köşeyi de bu şekilde nokta ile işaretliyorum. Bursa'ya bakalım. Bursa 18. 18'den Bursa'ya doğru bakın şöyle kesikli çizgilerimle geliyorum. Hizasına geldikten sonra aşağıya doğru kesikli çizgilerimle iniyorum ve köşesinde bakın bu şekilde nokta ile işaretliyorum. Ondan sonra ne yapıyorum bakın. Ondan sonra sırasıyla Van'ı Muş'a bağlıyorum. Van'ı Muş'a bağladım. Sonra Muş'u ise Bursa'ya bakın bağlıyorum. Ardışık olan noktaları bu şekilde birleştirdiğim zaman bir çizgi grafiğimiz oluşmuş oluyor. Değerli arkadaşlar, konu anlattım buraya kadar. Şimdi konuyu pekiştiren sorularımıza geçiyoruz. Soru 1. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde illerin sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre 4 ilin sıcaklık değerlerinin toplamı kaçtır? Önce Uşak'tan başlıyorum. Bakın Uşak kaç derece? Bakın 6. Kars 2. Rize 8. Aydın ise 6. Buradaki verilerimi soldan sağa doğru yazarak topluyorum. 6 artı 2 artı 8 artı 6. Buradaki verilerimi bakın toplayayım. 8, 16 ve 22. O zaman doğru cevabımız D seçeneği 22'dir.
Soru 2. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde Aslı'nın bir günde attığı adım sayıları verilmiştir. Buna göre Aslı'nın çarşamba günü attığı adım sayısı. Bakın burada duruyorum ve çarşamba gününü işaretliyorum. Çarşamba gününü attığı adım sayısı bakın kaçtır burada? 11. Yalnız burada bir şey var bakın. Burada çarpı 100 vardır. O zaman 11 çarpı 100 diyorum. O da kaç yapar? 1100 yapar. Devam ediyorum. Çarşamba günü attığı adım sayısı salı günü attığı adım sayısından kaç fazladır? Salı günümü bakın işaretliyorum. Salı günümü hemen hemen yani bakın kaç orada 3'e denk geliyor. Buraya 3 yazıyorum. Yalnız burada çarpı 100 olduğu için burayı da çarpı 100 yapıyorum. O da kaç yapar bakın 300. Ondan kaç fazla olduğunu bulmak için ne yapıyorum ben? 1100'den 300'ü çıkartıyorum. O da kaç olur bakın 800. Doğru cevabım C. Soru 3. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde Gamze'nin günlere göre biriktirdiği para miktarı verilmiştir. Buna göre Gamze 4 günde ortalama kaç TL para biriktirmiştir? Burası günler bakın. Günlerden hemen birinci günlere bakıyorum. Birinci gün ne kadar para biriktirmiş? 60. İkinci güne bakıyorum. 100. Üçüncü gün 40. Dördüncü gün ise 80. Buradaki verilerimi önce bir toplayayım. 60 artı 100 artı 40 artı 80. Kaç tane verim var bakın? 4. O zaman ben bunları toplayayım. 160, 200, 280. 280 bölü 4 o da kaç olur bakın? O da 70 olur. O zaman doğru cevabım C. Soru 4. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde bir marketin aylara göre satış miktarları verilmiştir. Buna göre 4 aylık satış miktarının açıklığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın önce ne yapacağım? Aylara göre satış miktarlarımı önce bulacağım. Birinci ay ne kadar bakın? 1000. İkinci ay ne kadar? 600. Üçüncü ay ne kadar? 800. Dördüncü ay ise bakın 200. Açıklığın tanımından hatırlayın. Açıklıkla ilgili videomuz vardı. En büyük değer ile en küçük değer arasındaki farktı. O zaman en büyük değerim bakın kaçtır burada? 1000. En küçük değerim kaç bakın? 200. 1000'den 200'ü çıkarırsam kaç kalır geriye bakın? 800. Demek ki bu veri gruplarımın açıklığı 800'dür. Doğru cevabım D. Soru 5. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde haftalara göre kumbarada biriken para miktarı verilmiştir. Buna göre haftalara göre biriken para miktarının bakın bu sefer neyini istiyor bizden? Modunu istiyor. Modu kaçtır?
Değerli arkadaşlar, hemen haftalara göre verilerimi bulmaya çalışıyorum. Hemen birinci hafta ne kadar bakın 300, ikinci hafta ne kadar bakın 600, üçüncü hafta bakın burada o da 300, dördüncü hafta bakın burada dördüncü hafta 750, beşinci haftaya bakın beşinci hafta 150. Modu hatırlayın. Modla ilgili yine bir videomuz vardı. Modda neyi buluyorduk? En çok tekrar eden verimiz bizim modumuz oluyordu. Bakın verilerim en fazla tekrar eden verim 300'dür. O zaman diyorum ki buradaki veri grubumun modu 300 olacaktır. Doğru cevabım B. Soru 6. <clears throat> Yukarıda verilen çizgi grafiğinde günlere göre çözülen soru sayıları verilmiştir. Buna göre günlere göre çözülen soru sayılarının bu sefer bakın bizden medyanı istiyor. Yani ortanca değerini bulacağız. Kaçtır? Hemen ne yapıyorum ben? Günlere göre çözülen soru sayılarımı bulmaya çalışıyorum. Birinci gün bakın ne kadar? Birinci gün 280. İkinci gün ise 140. Üçüncü gün ise bakın 350. Dördüncü gün bakın 70. Beşinci gün ise 210'dur. Medyanla ilgili yine bir videomuz vardı. Videomuzda medyanla ilgili ne söylemiştik? Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanır ve ortadaki verimiz ise bizim medyanımızdır. Bakın en küçük verim burada kaçtır? 70. Ondan sonraki en küçük verim 140. Ondan sonraki en küçük verim 210. Ondan sonraki 280 ve en son 350 yazıyoruz. Veri sayım tek olduğundan ortadaki verim benim medyanımdır. Bakın ortadaki verim kaç burada? 210'dur. O zaman buradaki veri grubumun medyanı 210 olacaktır. Doğru cevabım B. Soru 7. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde bardağa damlayan yağmur damlalarının zamana göre sayıları verilmiştir. Buna göre hangi zaman aralığında en fazla artış olmuştur? Biz hemen A seçeneğinden başlıyoruz. Bakın 1 ve 5 saniye aralığına bakalım. 1 ve 5 saniye aralığında dikkat edin. Bakın bir artış değil, burada bir azalma var. O zaman A seçeneğini almıyoruz. Bakın başka nerede bir azalma var? 9 ile 13 aralığına dikkat edin. Bakın 9 ve 13 aralığına dikkat edin. Burada da ne var? Bir azalma var. O zaman bunu da almıyoruz. Bize artış lazım ve artışların Arasından da en fazla olanı bulmamız lazım. 5 ile 9 aralığına bakalım. 5 burada bakın, 9 burada. Artış miktarını bulmak için en küçük değerim bakın 6. En büyük değerim bakın kaç? 18. 18'den 6'yı çıkardım. Kaç? Bakın 12. Buradaki artış miktarım 12. Ondan sonra neyi bulacağım bakın. 13 ve 17. saniyelere bakıyorum. 13. Saniyede bakın en düşük değer 12. En yüksek değer bakın 30. Diyorum ki o zaman 30'dan 12'yi çıkardım. Kaç olur bu da? 18 bakın. B seçeneğinde 5 ve 9 saniyeler arasında 12 tane damla. D seçeneğinde ise 13 ve 17 saniyeler arasında düşen damla sayısı bakın 18. O zaman en fazla artış D seçeneğinde olmuştur diyoruz. Soru 8. Yukarıda verilen çizgi grafiğinde bir marketin yıllara göre satış miktarları verilmiştir. Buna göre ortalama satış miktarı kaç TL'dir? Bakın yıllarımız burada. Önce 2020'den başlıyorum. 2020 bakın dikkat edin en sonda yine böyle bir sorumuz var. Bu aslında bunların 1000 ile çarpılmış halidir. Biz şu anda bu şekilde bulduktan sonra en sonda bunu 1000 ile çarpacağız. 2020'ye bakalım. 2020 bakın 10. 2021'e bakalım 25. 2022 5. 2023'te dikkat edin. 2023'te ne kadar? 2023'te 20. 2024'te ise 15. Bakın 2020 10, 2021 25, 2022 5, 2023 20, 2024 ise 15'tir. Buradaki verilerimi önce bir toplayacağım. Sonra veri sayıma böleceğim. Soldan sağa doğru bu şekilde artışık gidiyorum. 10 artı 25 artı 5 artı 20 artı 15 bölü diyorum. Kaç tane verim var bakın? 5 tane. O zaman burayı ben 5'e bölüyorum. Şimdi verilerimi toplayayım. 35, 40, 60 ve 75. O zaman 75 bölü 5 diyorum. 75'i de ben 5'e bölersem kaç yapar o da? 15 yapar. Değerli arkadaşlar bu cevabımız 15 değil. Peki nedir? 15 sayımızı burada çarpı 1000 var. O zaman 15'i ben 1000 ile çarparsam 15 çarpı 1000 o da 15.000 eder. Doğru cevabım bakın C seçeneği. Değerli arkadaşlar dersimiz bitmiştir. Gününüz güzel geçsin diyorum. Hoşça kalın.